Lan orospu çocuğu.
Beni anladın, beni anladın, beni anladın. Anasını siktim, beni anladın diyorum ya. Eray!
2019 Mayıs. 2020 trafik kazaları. Nisan. Kendi şarkımı açarım. <coughs> Ay. Bir şey olmadı, bir şey olmadı, kalktı ya. Allah'tan. Future yeni albümünü biliyorum. Dinledim. Travis'le olan şarkısını dinledim. Aman. Ulan adama çarpacak sandım. Üf, ne driftledi. Aga. Oh, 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 oh. Direk, mirek, ağaç falan hepsini yok etti. Yani dönerken nasıl hiçbir kontrol etmiyorlar ya? Bak, bak, bak dönüşe. Oha taksi, oha taksi. Ay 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 ay. Allah'tan durdu var ya. Karşıdaki arabaya çarpacaktı. Bir dakika. Sinyalini de vermiş ama her türlü beklemesi lazımdı bu arabayı. Gerçi o adam da o yolda nasıl o kadar hız yapıyor anlamadım. Abi bu nasıl bir öküzlük, görmüyor musun ya? O sağa dönecek sandı herhalde arabayı. Of.
Kasaya bak amına koyayım. Onunu sikeyim. Oğlum o kaçla geldi oraya? 200'e falan mı geldi? Bu var ya minimum minimum 150 bunun hızı. Ya şurada 180 falan ya. İçmiştir kesin onun sürücüsü zaten. Ay. Abi. Şuraya bakar mısın? İnanılmaz. Maç aramıyor ya. Saldık Valorant'ı. Bak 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 bak. Buraya net ışık koyulması lazım abi. Hop takla. Dokundu. Yerler de ıslak. Bas lan frene. Ne yaptı adam? Bayıldı mı amına koyayım? Evet. Güzeldi. Son maç olursun diye düşünmüştüm. Yarın ilk
I was all alone on my own, it's okay though. Do you really love me? Do you really trust me? I was down bad, feeling sad, feeling sorry. Now you really gone and I can't get you to call me. Wanna run away, fuck this.